Esselamu Aleyküm Kur'an dostları. Bugün Bakara suresinin 231. ayetinden devam edeceğiz inşallah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Huzurundan kovulmuş, melun ve metrut olmuş olan şeytanın şerrinden Rabbim bizleri muhafaza eylesin. Bismillahirrahmanirrahim. Özünde merhametli, zatında merhametli, sözünde merhametli, mutlak merhamet sahibi olan Allah'ın adıyla. Ve izâ dallaqtumun nisâe, kadınları boşadığınızda febelâne ecelehünne, bitirdiklerinde iddetlerini, feemsikühünne, artık kendilerini tutun. Bi ma'rufi, ya iyilikle tutun, ev serihuhunne bi ma'rufin, ya iyilikle salın. Ve la tumsikühünne, tutmayın, diraran, zararlarına olarak, lita'tedü, haklarına tecavüz için zararlarına olarak tutmayın. Ve men yef'al, kim yaparsa, zâlike, bunu, faqad zaleme nefse, kendi nefsine zulmetmiş olur. Ve la tettehizu, sakın tutmayın, ayatillahi hüzüa, Allah'ın ayetlerini şaka yerine tutmayın. Yani eşlerinizi boşadığınızda iddet süresi dolduğundan sonra siz onlarla ya güzellikle geçinin, nikaha devam edin, ya da güzellikle onları salın, onlarla boşanın. Haklarını yemek için onları zorla tutmayın. Bunu yaparsanız Allah'ın kendinize zulmetmiş olursunuz. Allah'ın ayetlerini de şaka sanmayın. وَذْكُرُوا نِعْمَتَ اللّٰهِ, unutmayın, düşünün Allah'ın nimetini, aleyküm, üzerinizdeki, ve mâ enzele aleyküm, ve indirdi size, minel kitabi vel hikmete, kitabı ve hikmeti indirdi. Ya'izukum bih, kitap ve hikmet ile vaazlar vererek size kitabı indirdi. Vettekullâhe, Allah'tan korkun. Ve alemü, ve bilin ki ennallâhe bikülli şeyin alim. Allah muhakkak ki her şeyi bilir. Ve izâ dallaqtumun nisâe, kadınları boşadığınız zaman febelâne ecelehünne, iddetleri bittiklerinde, Fela ta'zuluhunne engel olmayın. Eyyenkihne onların evlenmelerine, ezvacehunne eski kocalarıyla, İzâ terâzav anlaştıkları takdirde, beynehum bil ma'ruf aralarında iyilikle anlaştıklarında eski kocalarıyla evlenmelerine engel olmayın. Zâlike yu'âzü verilir bir öğüttür işte bu. Bihi kendisiyle men kimselere kâne minküm yu'minu billahi Allah'a iman eden, içinizden Allah'a iman edenlere verilen öğüttür bu. El yevmil ahiri Allah'a ve ahiret gününe iman edenler için bir öğüttür. Zâliküm bu ezka daha hayırlıdır. Leküm ve adheru ve daha temizdir sizin için. Sizin hakkınızda. Vallahu ya'lemu ve entum la ta'lemun. Çünkü Allah bilir, siz bilemezsiniz. Vel validatu anneler yurzi'ne emzirirler. Evladuhunne havleyni evlatlarını 2 yıl, kamileyni tam 2 yıl emzirirler. Limen erade isteyenler için eyyutimmer raza'ah emzirmenin tamamlanmasını isteyenler için 2 yıl emzirirler. Ve alel mevludi babaya da bir borçtur. Lehu rizguhunne emzirenlerin yiyecekleri çocuk kendisine ait olan babaya aittir emzirenin rızkı. Ve kisvetühünne bil ma'rufi örfe uygun olarak ve giyecekleri, yiyecekleri babanın üzerine sorumluluktur. La tükellifu nefsun illa vüs'aha. Ancak her nefis kendi gücüne göre mükellef olur. La tuvarra zarara sokulmasın. Validetün bir anne bil validiha ne yavrusuyla ve la mevludun leh bir ya da bir baba bil veledihi ne de yavrusuyla. Ve alel varisil mislu zalik. Varise düşen de yine aynı borçtur. Fe in erade fisalen en teraba Eğer baba ve ana isterlerse fe in erade fisalen memeden kesmek en terazin rızalarıyla minhuma kendi rızalarıyla ve teşavüri birbiriyle danışarak fela cunaha aleyhima onlar için bir günah yoktur. Ve in eradtum şayet isterseniz en testerzi'u başkalarına emzirtmek evladeküm çocuklarınızı fela cunaha bunda da bir günah yoktur aleyküm size İzâ sellemtüm verdikten sonra ma ateytüm vereceğinizi bil ma'rufi emziren kişiye vereceğiniz güzel güzel verdikten sonra çocuğunuza süt anne tutmanızda bir günah yoktur. Vettakullâhe Allah'tan korkun bununla beraber. Ve'lemû bilin ki innallâhe bimâ ta'melûne basir. Allah bütün yaptıklarınızı görendir. Anneler çocuklarını emzirmenin tamamlanmasını isteyenler için tam 2 yıl emzirirler. Çocuk kendisine ait olan babaya da emzirenin yiyecekleri ve giyecekleri örfe uygun olarak bir borçtur. Bununla beraber herkes ancak gücüne göre mükellef olur. Ne yavrusuyla bir anne ne de yavrusuyla bir baba zarara sokulmasın. Varise düşen de yine aynı borçtur. Eğer baba ve ana birbiriyle danışarak kendi rızalarıyla memeden kesmek isterlerse bunlara bir günah yoktur. وَالَّذ۪ينَ يَتَوَفَّوْنَ vefat edip de minküm içinizden وَيَذَرُونَ arkalarına bırakanların ezvacan kadın yeterabbesne hanımları beklerler bi enfusihinne kendi başlarına erba'aten 4 eşhurin ve aşra 4 ay 10 gün beklerler. İddet beklerler eşi ölünce. Fe izâ belâna bitirdikleri zaman ecelehünne iddet sürelerini felâ cunaha artık bir günah yoktur. Aleyküm size fîmâ fealne tercih edecekleri hareketten fi enfusihinne bil ma'ruf meşru bir şekilde kendileri hakkında, yani o hanımları istemenizde meşru bir şekilde bir günah yoktur. Vallahu bima ta'melûne habir. Ne yaparsanız Allah bundan haberdardır. Ve la cunaha günah yoktur. Aleyküm size fîmâ arradtum bihi üstü kapalı biçimde anlatmanızda min hitbetin evlenme hususundaki düşüncelerinizi en nisai böyle kadınlara ev eknentum onu gizli tutmanızda veya onu gizli tutmanızda fi enfusiküm içinizde.
Alimallahu, Allah biliyor ki enneküm, siz mutlaka setezkürûnehünne, onları anacaksınız. Velakin la tu'iduhunne, kendileriyle sözleşmeyin fakat sirra, gizlice, illa en tegulu, söylemekten başka, gavlen bir söz, ma'rufa, meşru bir söz söyleme dışında onlarla gizli görüşmeye kalkmayın. Yani zina etmeyin. Onlara meşru bir şekilde görüşün, nikahlanın. Ve la ta'zimu, kalkışmayın. Ukdete nikahe, nikah kıymaya, hatta yebluğa, sona erinceye kadar da el kitabe ecele, farz olan iddet, yani 4 ay 10 gün farz olan iddet sonuna ermeden önce sakın nikah kıymaya kalkmayın. Ve alemu, bunu bilin de ennallâhe, Allah muhakkak ya'lemu mâ fi enfusiküm, Allah Teala bilir sizin nefsinizde ne varsa, fehzeruhu, ondan sakının, Allah'tan sakının. Ve alemu, yine bilin ki ennallâhe, şüphesiz ki Allah gafurun halim, halimdir, acele etmeyendir, gafurun çok bağışlayandır. La cunaha, bir vebal yoktur. Aleyküm, bunda size, indallagtum, eğer boşarsanız, en nisâe, kadınları, mâ lem temessühünne, kendilerine dokunmadan boşarsanız, ev tefrizu lehünne garizatan, bir mehir onlara kesmeden, onlara dokunmadan boşarsanız size bir vebal yoktur. Ve metti'uhunne, şu kadar ki onları faydalandırın. Ala musi'i gaderuhu ve alel muqtiri gaderuh. Eli geniş olan gücüne göre faydalandırsın. Eli dar da haline göre faydalandırsın. Metaan, bir muta vermek faydalandırmadır. Bil ma'ruf, münasip olan ile, hakka bir borçtur. Alel muhsinin, iyilik sahibi olanlar için onları bir şekilde faydalandırmak nedir? Bir borçtur. Ve in dallaqtumuhunne, ve eğer onları boşar da min kabli, önce en temessuhunne, kendilerine el sürmeden boşarsanız ve kad faradtum, kesmiş bulunursanız lehunne ferizaten, onlar için bir mehir kesmişseniz fenisfu, o vakit borç yarısıdır. Borcun yarısıdır. Yani mihrin yarısını vermek zorundasınız. Ma faradtum, o kestiğiniz miktarı. İlla en Ancak kadınlar bağışlarsa başka. Ev ya'fuve bağışlarsa veya bağışlarsa ellezî biyedihi elinde bulunduran kimse ugdetü akdini en nikah. Nikah aktını elinde bulunan kimse bağışlarsa o başka. Ve in ta'fu ey erkekler sizin için affetmeniz akrabu daha yakındır lit takva, takvaya daha yakındır. Yani kendilerine bir şey verdiyseniz evlenmeden önce nikahlandınız. Mihirin ismini söylediniz. Ne kadar mihir vereceğini söylediniz. Biraz da verdiniz ama hiç aranızda hiçbir şey yaşanmadan ayrıldınız. O zaman o mihrin yarısını onlara vermek zorundasınız diyor Allah-u Teala. Ama eğer onlar istemez bağışlarlarsa o zaman alabilirsiniz. Fakat vermeniz daha güzeldir diyor. Ve la tense'ü unutmayın el fadle faziletli muameleyi beyneküm aranızdaki muamele de faziletli olun. İnnallâhe bimâ ta'melûne basir. Ne yaparsanız Allah-u Teala bunları görür. İşte bu şekilde Allah-u Teala ayetlerini bize tek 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 açık ve seçik bir şekilde anlatıyor. Allah-u Teala inşallah bu ayetleri hayatımıza uygulamakta bizlere kolaylık ihsan eylesin. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı, yorum yapmayı, başkalarıyla paylaşmayı da unutmayın inşallah. Allah'a emanet olun inşallah.